Adım Malik. Bu isimle tanındım ama arkasında kimseye anlatmadığım hikayeler ve saklı sırlar var. Doğuda, bir kasabadan hallis bir köyde büyüdüm. Herkesin birbirini tanıdığı, akrabaların sıkı bağlarla bir arada olduğu bir yerdi. Çocukken, bu bağların beni koruduğunu zannederdim. Sevildiğimi, el üstünde tutulduğumu hissederdim. Ancak bu güven dolu sığınağın ardında, çocuk aklımın anlamlandıramadığı bir şeyler vardı. Çocukluğumda herkesin ilgisi üzerimdeydi. Ailem beni korur, akrabalarım sürekli yanımda olmamı isterdi. Bu ilgi doğal gibi görünse de, içimde tuhaf bir huzursuzluk vardı. Bazı kadın akrabalarımın ya da kuzenlerimin bana dokunuşları, içimde açıklayamadığım bir düğüm oluşturuyordu. O yaşta, bu karmaşayı nasıl çözebilirdim ki? Korku ve utançla karışık bir teslimiyet duygusu vardı içimde. Bir gece, bir kuzenimin evinde kaldım. O gece, üzerimdeki kontrolü tamamen kaybettiğimi hissettim. Bana yaklaşan o tuhaf ilgi masum değildi, ilk defa bu kadar net anlamıştım. Ama ne yapacağımı bilemiyordum. Korkuyordum. Kimseye anlatamadım. Bu anılar, içimde derin bir yara olarak kaldı. Yıllar geçti. Lise hayatımda köyden uzaklaşıp şehirde yatılı bir okulda okumaya başladım. Kaçışım başarıya ulaşmış gibi görünüyordu ama her tatilde, her aile ziyaretinde karanlık anılar geri dönüyordu. Üniversiteyi kazandığımda kendi evime taşındım. Özgürlük ve bağımsızlık hayatımda yeni bir sayfa açmıştı. Ancak geçmişin gölgesi hala peşimdeydi. Geceleri zihnimi saran bu yükle baş etmek için çabalıyordum. Bir gün memleketteki en küçük teyzemin eşinin vefat haberi geldi. Teyzem zor günler geçiriyordu ve destek olmam gerektiğini hissettim. Cenaze sonrası, ona şehirde biraz vakit geçirmesini önerdim. Kabul etti. Onu gezdirdim, şehirdeki farklı yerleri tanıttım. Onun yüzündeki kederin biraz olsun dağıldığını görmek beni mutlu etmişti. Ama bir gece, hiç beklenmedik bir şey oldu. Teyzem, odama ansızın girdi. O an geçmişimden kaçamadığımı bir kez daha anladım. Ertesi gün aramızda bir gerilim vardı. Yalnız kaldığımız bir anda, teyzem bana kendini ne kadar yalnız hissettiğini, çaresizliğini anlattı. Onun bu çaresizlik hali, beni bir çıkmaza sürüklüyordu. Çocukluk travmalarım ve teyzemin yalnızlığı içimde karmakarışık bir duygusal fırtına kopardı. Bir gece, teyzem bana, "Senin gibi birine ihtiyacım var," dedi. Bu söz, zihnimde geçmişin karanlık izlerini yeniden canlandırdı. O an içimde hem kaçmak hem de kalmak isteyen bir yan vardı.
Çaresizdim. O gece, teyzemle aramızda sessiz bir anlaşma gibi bir şey oluştu. Bu durum, geçmişimde yaşadığım o karanlık olayların bir yansıması gibiydi. Teyzem evden ayrıldığında rahatlamıştım ama onunla olan bağımız kopmamıştı. Gizlice görüşmeye devam ettik. Bu ilişki her geçen gün daha karmaşık hale geliyordu. İçimde suçluluk, utanç ve çaresizlik büyüyordu. Artık bu yükü taşıyamayacağımı anladım. Bugün burada bu hikayeyi anlatmamın tek sebebi, bu döngüyü kırmak ve yardım istemek. Çünkü geçmişimin karanlığı artık hayatımı tamamen ele geçirdi. Kendimi bu karmaşadan nasıl kurtaracağımı bilemiyorum. Bir çıkış yolu arıyorum.